Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Adam niye böyle konuşuyor lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu?
Hayır.
Sesim geliyor mu?
Hayır.
Gelmiyor sesin.
Sesim geliyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor.
Lütfen çocuğa bağırma. Çocuk dün annesini kaybetti.
Nerede?
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Annemi timsahlar yedi.
Oğlum <laughs> Arizona'da mı yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Nerede yedin lan timsah anneni?
Darıca hayvanat bahçesinde.
Sen.
Arizona'da yeseydi kertenkele yerdi.
Kertenkeleler etçil mi?
Timsahların etçil olduğunu nereden biliyorsun?
Annesi bir çiçek, bir papatyadır. Anneler böyledir.
Doğru, anneler çiçektir. Onu iyi dedin. Var maçı.
Annem ayağının altı öpülesi kadındı ama ayağını yedi işte o ya.
Kaç numaraydı annenin ayağı?
Ya bunun konuyla ne alakası var? Eğer ki bu muhabbet sararsa video YouTube'a gelir. Eğer ki bu videoyu YouTube'a yüklediysem selam YouTube. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Let's go.
Annemin ayağı 40,5.
Biraz büyük değil mi?
Çok güzel bir cennet sağırdı işte o ayağı.
Keşke o cenneti görebilseydim.
Kendi annenin ayağının
Siz iyi misiniz?
Cennetten.
altına bakmaya ne dersin?
Aa, o biraz büyük ya.
Sen kaç numara ayakkabı giyiyorsun?
Dalga geçmeyeceksen söyleyeceğim ama.
Söyle.
39. Şaka yapmıyorum bu arada.
39 mu?
Evet. Reyna boyun kaç?
Tahmin et bakayım.
1.68.
1.67.
Daha kısayım.
1.64.
1.62.
Tam benlik.
Söyleyecek.
Ben de 1.63'üm.
Ama sen benlik değilsin işte, ne yapacağız? Yanlış anlaşılmak istemem ama 2 metre altı olan erkekler konuşmasın ya.
Oh my god.
Abi hepimiz susuyoruz.
Spike alıp gelebilir misin buraya? Gelemez.
Adamın dört bir yanı düşmanlarla <laughs> çevrili.
Tekrar geliyor.
Last player standing.
Enti be. Boydan kaybettin onun. Boyun yetmedi oraya.
Öyle mi?
Adamı göremedim. Şaka yaptım, alınmadınız değil mi?
Konuşma izni varsa konuşmak istiyorum.
Lan ağlıyor mu? Tam ağlama ağlama, şaka yaptım. Tam sil gözyaşlarını. Lan. Oğlum o da ayaktan gitti yalnız. Sizin kadar bu galiba Sky.
Kısa olsam gitmezdim.
Yok lan, adam sadece ayaklarını gördü bence. Zaten kısasın diye aşağı sıktı.
Ne dalga geçtin ki çocukla?
<laughs> Yeter artık ya.
Bu arada kendiyle barışık olması üzücü bir durum çünkü boydan dolayı hastalığı var da o yüzden. İle bayağı barışık.
Ne hastalığı var?
Diz kapaklarında bir sorun var, o yüzden tekerlekli sandalye kullanıyor günlük hayatında. Bizle dalga geçiyor.
Sky bu gerçek mi? Abi bir şey söyleyeceğim. Ciddi değil bu arada, yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar bu arada.
Mesela sağ kolum da yok. Çenemle basıyorum mouse'a.
Nasıl görüyorsun peki çenenle mouse'a basarken?
Özel bir sistem yaptılar benim için. Çenemle basarken bir yandan dille bakıyorum böyle.
Nasıl bakıyorsun, bir daha yapsana.
Böyle
Bilal Gören.
Ona bakarsan Bilal Göregen de görmüyor, yorumlara cevap veriyor.
Oğlum ona okuyorlar ama.
O kim lan? Bilal Göregen kim?
Dul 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 dul.
Bize hiç bilmiyorum.
Nasıl lan?
Dul dul dululul lul lululul dul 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 dul.
Yok yok. Yok bende.
Bir farklılık yapıp bu elde A oynayalım. Tahmin edemezler.
1.63 erkeklerin konuşmasına izin verirseniz oyun oynayabilirim.
Konuşabilirsin.
Cutting their vision. Adios.
Za orada basılır mı o drone oğlum? Benim gibi bir şerefsiz varken.
One enemy remaining.
Helal lan sana.
Hehehe. Boyum yetmedi. Sky bir şey soracağım. Sen kaç yaşındasın?
Daha 13 yaşındayım. Umarım uzarım ya.
Uzarsın oğlum. Niye üzüldün ki o kadar? Daha ergenliğe yeni giriyorsun.
Şaka yaptım, 19 yaşındayım ya.
Olsun, hala ergen sayılırsın. Belki uzarsın.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım.
Küçük müsün ya?
Neyim?
Küçük.
Çük mü?
Küçük.
Küçük küçük.
Oğlum benim psikolojimi bozmaya ne hakkınız var lan? Arkadaşlar hadi bakın. Moral olsun diye size bir tane el aldım.
B, B, B.
Başarabiliriz.
İşten yeni geldim. Yorgunum. O yüzden oynayamıyorum.
Spike alın, AWP'yi vurayım.
Şerif'le.
Rahat olsun.
Hadi inandım hadi. Ben biraz fazla rahat oldum galiba.
Smoke'tan ace attı adam.
Olur. Otobanda Passat'ı darlama seviyem.
Kızım sen paslatmışsın. Bunu mu söylemen <laughs> gerekiyordu bunu dedikten sonra?
Hayır. Hayır hayır, aman aman.
Bence biz hiçbir yere oynayamıyoruz.
Ya ben istesem oynarız da.
Hı.
Çok yorgun.
Uyusaydın ya kanka, niye oyuna girdin o zaman?
Kanka derken.
Ne diyeyim?
Abi demen lazım ama neyse hadi.
Kaç yaşındasın ki?
26.
4 yaş için ben kimseye abi demem.
Kaç yaşında?
Nereden baksan bir 10 falan ya.
Tamam o zaman 32 yaşındayım.
Last player standing.
Tamam abim.
Arkadaşlar ne gerek var FF'e?
<laughs> Vallahi abi geç çevireceğiz diyorum size.
Çocuktaki inanç beni benden aldı ya. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Sky?
Sen ne işle meşgulsün? Ben zaten işimin başındayım.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben işimin başındayım.
Neymiş işin? E-sporcu olacağım valla diyorum.
Çevirmenlik yapıyorum müzede.
Neyi çeviriyorsun?
Müzede neyi çevirebilirim?
Eserleri.
He. <laughs> Bir an şey diye düşündüm. Böyle eski anıtlar, yazılar falan var, onları çeviriyorsun diye düşündüm. <laughs> Latince falan.
Göktürkçe biliyor bu arada.
Ama sen benimle 1.63'üm diye dalga geçtin.
Çok Türk'üm ben.
Belim büküldü kitap okumaktan benim. Bu arada çevirmediğimizi düşünen var mı?
Ya sen çevirmensin, bunu da çevirirsin ya. İyi kazanıyor mu Sky? Yoksa asgari ücret mi?
Çok iyi ortalama ya. Asgari ücret değil.
Şey, cebine euro sıkıştırıyorlar mı iyi çevirdin aslanım diye?
Sıkıştırmaya çalışan oldu da kabul edemiyorum.
Neden?
Yani devlet kurumu sonuç olarak.
Ha, yasak mı?
Etik değil. Çevirdik bu arada.
Birazcık da İngilizce motive et bize.
Might as well give.
Evet. Yes.
İngilizce çevirmenlik yapmıyor.
Yes sir. Let's fucking get it.
Arapça çevirmenlik yapıyor bu arada.
Okay, be chill bro, be chill. Allah Allah. Arapça mı? Konuş bakayım Arapça.
Suriyeli sor.
Afak ise Arapça.
<laughs> Nasıl Arapça oğlum? <laughs> Çarpılacağız şimdi.
Bu
Habibi habibi habibi.
Arabistan
Don't worry bro.
Çok iyisin.
We can win this match.
Reloading.
Aynen bro, aynen.
Chill.
Hani döndürüyorduk? Çevirmen bey.
Dur şimdi hemen bunu da bir çevireyim.
Bunu da bir çevirirseniz güzel olur. Ters tarafa çeviriyorsunuz.
Nice Lucifer, nice.
One enemy remaining.
Lucifer koş.
Nice. Yes Lucifer, Lucifer be.
Helal olsun Lucifer.
Lucy, Lucy. I wanna say you something good. Very, very see you demedim, say you dedim koyayım.
I wanna see you.
İlla gıcık edeceksiniz ya.
Tamam tamam, sakin ol çevirmen. Tamam, en iyi sen biliyorsun İngilizceyi, sakin ol. Allah Allah.
Daha accent'ı anlamıyorsun daha ya.
Bro, bütün kelimeleri içine yutarsan nasıl anlayayım?
Ya kardeşim ben İrlanda aksanıyla konuşuyorum.
Ben Arabik diye düşünmüştüm ama.
Benim böyle bir kasılma problemim var. Ben onu nasıl çözeceğim ya?
Doktora gidebilirsin.
Yok hayır, böyle benimki psikolojik.
öyle kasılma değil ya. Kız görünce kasılıyor da biraz. Android'den daha çok kasıyormuş. Öyle diyorlar. Bu arada ben yabancı dil testinde dereceye girdim.
<laughs> Alışmışız.
Hadi Martin, müzedeyiz kanka, tamam mı?
Hı hı.
Geldin, ben gişeciyim. Geldi şimdi diyorum ki bak çevirmeniz, tamam mı?
Heh, geldim.
Heh.
Okay, museum starts from right there and after continues with upstairs. Bence gayet yeterli.
Sonra Omen ne diyor?
Omen diyor ki ben de diyorum ki abi adam niye bana bunlara uğraştırdın diyorum.
Diyorum ki ben Türk'üm diyorum. Ben turist değilim. Sonra cebine bunu bir Almanya'dan geldiğim için 50 euro atıyorum.
Çok ayıp ediyorsun diyorum.
<laughs> Koru, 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 koru. Çöz, çöz, çöz.
Last player standing.
Tamam.
Helal be.
Burada bitmedi.
VP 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 VP.
Yutu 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 yutu.
Museum starts from right there and after continues with upstairs.
<laughs> Yoksa çevirmenlerin gücü adına çeviriyor muyuz?
Reyna dönsen Reyna.
Gel Reyna, birlikte dönek.
Çevirelim.
Annemi timsah yedi ayağımdan.
Afiyet olsun.
Thanks.
You are welcome bro.
Almanya'daki maaşının onu da alsana.
Benim Almanya'daki maaşımı söylemeyeyim ya.
Ne kadar?
Saatlik 20 euroya çalışıyorum. Oradan hesap et.
Ah salak, ben de 70 Türk lirası.
<laughs> Düz mantık bakarsak sen daha çok tanıyorsun Sky. Siz var ya Arap atı misali sonradan açıldınız ha.
Ya ablacım sana diyorum ki ben çevirmenim diyorum ya.
Alman
Mesleğini iyi yapıyormuşsun belli.
Abi Reyna yine operatör oynuyor ya.
Ah be abi, enti.
Olsun be, olsun be.
Attackers win.
Olsun be.
Yenti canım.
Biz de seni iyi çevirmen sanardık be. YouTube videonun sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.